Hyundai Tucson 2020 model, fiyatı 1 milyon 765 bin TL. Aile aracı, 49 bin kilometrede. Cam tavan, hatasız, boyasız. Hyundai Tucson. Peugeot 2008 2020 model, 115 bin kilometrede, değişen yok. Fiyatı 1 milyon 430 bin TL. Yanında hemen bir tane de Peugeot 3008 var. 2019 çıkışlı, 110 bin kilometrede. Fiyatı 1 milyon 375 bin 900 TL bu da. Opel Crossland 2023 model, 20 bin kilometrede. Fiyatı 1 milyon 138 bin 900 TL. Otomatik vites. Sahibinden hatasız. Opel Crossland 1.2 benzinli otomatik vites. 2022 Peugeot 2008 otomatik vites sunroof, fiyat 1 milyon 448 bin 900 TL. 80 bin kilometrede. Hatasız, boyasız. Mercedes E180 2015 model, 273 bin kilometrede. Fiyatı 1 milyon 586 bin 750 TL. Cam tavan, benzin. Mercedes E180. 2022 Fiat Egea Cross 50 bin kilometrede, manuel. Fiyatı 799 bin TL. 2022 Fiat Egea Cross 799 bin TL.